Ile devam edelim Hüseyin abi.
Evet, Burhan Sakallı üzerinde konuşalım. Öncelikle tebrik ediyorum Sayın Burhan Sakallı e, ve seçicileri de. Düzgün bir karakter. Siyasette iki bin dört iki bin on dört yılı içerisinde Odunpazarı'nda belediye başkanlığı yapmış ve e, takdir edilesi projelere imza atmıştır. Kendisini tebrik ediyorum. Onun haricinde e, siyaseten şimdi iki bin on dördü ve Büyükşehir'i çok istediğini biliyorum. iki bin on dört yılında e, Adalet ve Kalkınma Partisi Harun Bey tarafında bir e, biliyorsunuz tercihte bulunmuştu. Sonrasında tekrar siyasetten kopmadı ama kenarda bir beş yıl geçirdi. Eskişehir'de yine kendi işiyle uğraştı, inşaat işleriyle uğraştı diye biliyorum. Sonrasında iki bin on dokuz yılında tekrar aday e, gösterildi. E, iki bin on dokuz yılında da farklı nedenlerden dolayı da kazanamadığı hep gündemde tutuldu. Biz burada da konuştuk. E, tabii e, o dönemlerde ben özellikle M K Y K üyesi olduktan sonra iki bin on dokuz yılı iki yıl önce destek verenler ve vermeyenler diye bunların tekrar masaya çıkacağını düşünüyorum. Bu benim kendi şahsi fikrim. Kimler destek verdi, kimler destek vermedi çok net okunmuştu. Ee, ama tabii çabuk unutuyoruz. Bunu ben Sayın Burhan Sakallı'nın tabii bunu farklı bir siyasi olarak değil ama e, tabii bunların da göz önünde bulundurulacağını söylemek de mümkün. Elbette ki e, sizin söylediğiniz gibi Mihalıçık, Dinek, Gürleyik o tür yerlerden çok ciddi manada siyasetçiler çıkmıştır. Erman Gölet bunlardan bir tanesidir. Burhan Sakallı yine e, Dinek mahallesinden çıkmıştır. Köyünden diyelim. Aynı şekilde Emine Nur Günay da Çalçı köylüdür. E, Jale Nur Süllü hanımefendi yine o yörenin insanıdır.
Gürleyik.
E şimdi halihazırda üç tane milletvekili de Mihalıçık'tadır. Metin Nurullah Sazak Bey de yine Sazak köyündendir. Tabii o toprakların e, bu kadar milletvekili varken nitel nicel baktığımız zaman en çok eleştiri alan, işte Kerem Bey'in son kısaca bir dem vurduğu gibi işte çevre yollarından falan diyoruz ya. E, ama herhalde on iki ilçe arasında en kötü yola sahip olan ilçe de Mihalıçık'tır. Şimdi onu ayrı bir, tabii Emine Nur Günay da Mihalıçık'tı.
Sayın Emine Nur Günay da Mihalıçık'taydı değil mi?
Emine Nur Günay hanım hanımefendinin babası da millet eski milletvekiliydi.
Unutmuş herhalde oralardaki yolları. Onu biliyorum tabii.
Tabii.
Herhalde gide gele pek fark etmemiş. Alışmış o yollara.
Kendi köyünden.
Yani ciddi manada eleştirebiliriz bu, bu noktada.
Gerçek kötü yol.
Aslında buna e, hani he, her birini ayrı ayrı e, eleştirip teşekkür edeceğimiz durumlar da vardır mutlaka. Ama Sayın Burhan Sakallı'nın Türkiye genel siyasetinde biraz daha elinin güçlendiğini söylemek mümkün. iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört yılı içerisinde önce genel sonra yerelde görev alır mı bilinmez ama taşların şimdi bir tanesinin oynadığında genelde her yerin oynadığını söylemek e, mümkün. Şimdi Sayın Burhan Sakallı Ordu'da siyasete ya da Ordu'da hizmetlerine devam ederken şimdi bir anda e, Merkez Yürütme Karar ve Yürütme Kurulu üyelerinden bir tanesi olması e, onu ciddi manada elini güçlendirmiştir diye düşünüyorum. Ve ben bunun üzeri, üstesinden kalkılacak hiçbir zaman Sayın Harun Karaca'nın farklı yeti ve özellikleri vardı. Harun Karaca'nın farklı yeti ve özellikleri vardır.
E, başarılıdır, başarısızdır. Bazı şeyler göreceli kavramlardır. Ben Harun Karacan'ın başarılı ya da başarısız olduğu kanaatini burada iki kelamla anlatmanın güç olacağı düşüncesindeyim. Herkesin beklentileri çok fazlaydı Sayın Karacan'dan ama son iki bin on sekiz iki bin on dokuzdan sonra biraz kabuğuna çekilmiş gördük. Hepimiz de bu noktada eleştirdik. Belki bu noktada başarısızdır denilebilir. E, ama ben Burhan Sakallı'nın, Sayın Burhan Sakallı'nın verilecek görevi fazlası üstesinden geleceğini düşünüyorum. Son bir kelamda şunu da söyleyeyim. Mesela bu diğer siyasete geçeceğiz ama e, Emine Nur Günay'dan bahsedildi diye. Yerel siyasette dün evvelsi gün yine böyle bir bültende denk gelmişti. Devlet Su İşleri Genel Müdürü Sayın işte Kaya Yıldız Bey ile bir bildiğim kadarıyla ziyaretleri vardı. Beylikova, Mihalıçık, Yunus Emre, Sivrihisar, Biçer mahallelerini ilgilendiren doksan bin dönümlük arazi suya kavuşacak. Üçüncü etabı e, biz paylaştık gibi bir şeyler söylemişti.
O yerel siyaset değil, o yerel hizmet diyelim ona.
Yerel hizmet de aslında yani siyasetten öte hizmet. Fakat bu, bu şöyle güzel bir şey bu. Her yıl çıkan Temmuz ayında düzenli olarak biz burada da bunu kaç defa söyledik biliyorsunuz, yazdık da. E, TOKİ ile alakalı konuşmalar, görüşmeler, yollarla alakalı görüşmeler, konuşmalar, Cumhur İttifakı ya da farklı belediyelerle gidip görüşmeler, konuşmalar, bakanla görüşmeler, konuşmalar. Biz buradan her fotoğraftan sonra yorulmak, yorulma, e, yorumlamaktan bıktık, usandık ve bunların hayata geçmesini istiyoruz artık. Yani sadece bakanla görüşmenin e, medyaya sunulmasından ziyade kişi hizmet bekliyor. Bakın biz bu noktada neden eleştiriyoruz? Elbette bir tespit var. Orada bir sıkıntı var. Bu sıkıntıyla ilgili Devlet Su İşleri Genel Müdürü'yle görüşebilirsiniz. Bu çok güzel bir şey. Milletvekilinin ki Emine Nur Günay Taşra'dan sorumlu bir milletvekili hali hazırda. Bunu yapması kadar doğal bir şey yok.
Ama fotoğrafı bakanın odasında değil, şantiyede verin diyorsun yani.
Evet, bence öyle.
Evet.